Merhaba sevgili dostlar, bir geri dönüşüm videosuyla karşınızdayım. Bu çalışmam ilk yapmış olduğum geri dönüşüm çalışması. Eski bir çalışma olduğu için videoları toparlayıp sizlerle paylaşmak istedim. Bazı verilerim kayboldu ama elimde bulunan verilerimi yine sizlere aktaracağım. Bu çalışmamızda masamızı ve konsolumuzu bambaşka bir görünüme kavuşturacağız. Bunun için öncelikle boyama işlemiyle işlemlerimizi başlatmış olacağız. Masamızı boyamadan önce zımpara yaparsak eğer boyanın daha iyi tutunmasını sağlayabiliriz. Zımpara işlemiyle uğraşmak istemediğim için direkt olarak boyama işlemine başladım. Boya olarak da Cadence'in sıfır sıfır bir beyaz rengini tercih ettim. Boyayı uygulayabilmek için de havlu rulo fırça, ipek fırça ve bir miktar su aldım yanıma. Havlu rulo fırçayı kullanırken dönme esnasında çok fazla zorluk yaşadım. Bunun nedenini ise deneyim kazandıkça fark ettim. Daha sonra başka bir yerden başka bir havlu fırçayla sap aldım ve benim daha önce almış olduğum bu sapın aslında kısa kaldığını fark ettim. Bir konuda deneyimli olmayınca bazı şeyleri fark etmeyebilirsiniz. Deneyim kazandıkça zaten neyi, nerede, ne şekilde kullanmanız gerektiğini anlamış oluyorsunuz. Birazdan da göreceksiniz, fırça sapım kısa kaldığı için başlığım tam olarak oturmuyordu ve bu nedenle de sürekli yerinden çıkıyordu. Evet, şekil A'da da görüldüğü üzere boya fırçamla epey sıkıntı yaşadım. Bütün bu sıkıntıları bir kenara bırakıp biraz da boyamızdan bahsetmek istiyorum. Boya nasıl uygulanır? Öncelikle bir kaba bir miktar boyamızı alıyoruz. Boya tavanız varsa ona koyabilirsiniz. Boya tavanız yoksa da benim gibi karton bir tabağa ya da plastik bir tabağa boyanızı koyabilirsiniz. Kabınıza koymuş olduğunuz az miktar bir boyanın üzerine bir miktar su serpiştiriyoruz ve fırçamıza boyayı yüklüyoruz. Fırçamıza boyayı çok iyi yüklememiz gerekiyor. Aksi takdirde boyanın dalgalı bir şekilde olmasına sebep olabiliyor. Bu nedenle fırçayı boyayı çok iyi yükleyip daha sonra da boyanın yüzeye çok iyi tutunması için ince katlar halinde sürülmesi gerekiyor. İlk katta kesinlikle çok iyi bir kapama yapmamalıyız. İlk katı bir astar gibi düşünebiliriz. Boyanın iyi tutunması için çok ince bir şekilde uygulamalıyız. Sonraki katlarda zaten açık olan bütün alanlar kapanacaktır. Zımpara yaparsak eğer bu boyamadan önce boya yüzeye çok daha iyi tutunacaktır.
Masamızın ayaklarını ipek fırça yardımıyla boyayacağız. İpek fırçamızı kullanırken fırçanın kurumasının önüne geçebilmek için bir kaba bir miktar su koyup fırçamızı ara sıra suyumuza bandırarak tekrar tekrar kullanabiliriz. Su kullanmazsak şayet bir süre sonra fırçamızın yüzeyinde bulunan boya donmaya başlayacak ve fırçamızı kullanılmaz hale getirecektir. O nedenle mutlaka yanınızda bir miktar su bulundurun. İpek fırçalar boyama yaparken iz yapmadıkları için bize oldukça kolaylık sağlıyorlar. Fırçayla boyama yaptığımızda hep aynı yöne doğru hareket ettirmek çok önemli. Sağa sola hareket ettirdiğimizde boyamızda izler oluşabilir. Bu nedenle olabildiğince aynı yöne doğru hareket ettirmek bizim için çok daha iyi olacaktır. İpek fırçayla boyama yapma noktasında sıkıntı yaşarsanız küçük ebatlı bir rulo fırçayla da yine ayaklarını boyayabilirsiniz. Masamın ilk katını attıktan sonra konsolumu boyamaya geçtim. Tabii ki yine rulom bana zorluk çıkarttı. Bin bir zahmetle olsa da yine de boyama işlemimi tamamlamış oldum. Birinci katın üzerinden tam olarak kırk sekiz saat geçti. Şimdi ikinci katı boyayacağız. Bu sefer on santimlik rulo fırça yerine beş santimlik rulo fırça kullanarak kısa vadede bir çözüm buldum. Küçük ebatlı fırça kullanırken boyama işlemi daha uzun sürebiliyor. O nedenle on santimlik kullanmak çok daha avantajlı ama sapla olan uyumsuzluğu nedeniyle şimdilik böyle bir çözüm buldum.
İkinci katta gördüğünüz üzere kusurlu alanlar çok daha güzel bir şekilde kapanmaya başladı. Bu nedenle size daha önce de söylediğim gibi ilk katı asla çok muntazam bir şekilde yapmamaya özen gösteriyoruz. Çünkü çok kalın bir şekilde ilk katı atarsak daha sonra boyamızda kalkmalar olacaktır. O nedenle ilk katı olabildiğince ince atıp sonraki katları da yine ince bir şekilde uyguluyoruz. Yine kalın bir uygulama yapmıyoruz tabii ki. Yüzey kapanıncaya kadar üç dört kat, hatta beş kat atabilirsiniz. Ben de beş kat atmış oldum boyamı. Rölyef pasta uygulamasaydım altıncı kata kadar çıkabilirdim. Yüzeye rölyef pasta uygulayacağım için beşinci katta bıraktım. Her kat arasına da en az kırk sekiz saat koydum. Bu süreyi ne kadar uzun tutarsanız sizin için o kadar iyi olacaktır. Aynı işlemleri dolap kapaklarım ve çekmecelerime de uyguladım. Dolap kapakları ve çekmecelerin altına birer adet sehpa koyarak boyama işlemimi daha kolay bir hale getirdim. Bir yüzey kuruduktan sonra diğer yüzeyi boyadım. Masamın ve konsolumun yüzeyine budak deseni verebilmek için klasik rölyef pasta kullanma kararı aldım. Rölyef pastamı bir miktar Glazing Medium'la karıştırdım. Glazing Medium kullanmamızın amacı şu, rölyef pastanın kurumasını geciktirmek ve aynı zamanda işlem esnasında zaman kazanmak. O nedenle Glazing Medium kullanarak rölyef pastamızın dolmasının önüne geçmeye çalışacağız. Her seferinde azar azar alıyoruz rölyef pastamızı. Bir anda tamamını alırsak ve uygulayamazsak donmalar olacağından bu yöntem çok daha akıllıca bir yöntem olacaktır. Bir fırça yardımıyla rölyef pastamızı yüzeye sürüyoruz. Daha sonra da budak aletimizle budak desenimizi veriyoruz. Rölyef pasta uygulama esnasında bir anda işlemi tamamlamaya çalışmayın. Bunu yaparsanız rölyef pastaya budak deseni vermeden pastanız kurumuş olabilir. Bu nedenle bölüm bölüm yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Öncelikle rölyef pasta kullanacağınız yüzeyin bir kısmına rölyef pastayı uygulayın. Daha sonra da budak aletiyle desen verin. Aslında rölyef pasta ve budak aletiyle yaptığım deseni çok daha detaylı bir şekilde çekmiştim. Ama veri kaybı yaşadığım için görüntüler çok net değil. Sadece uzak olan çekim elimde var ve onu sizinle paylaşıyorum. Umarım yeterince açıklayıcı olmuştur.
Budak aletini kullanırken ekranda görmüş olduğunuz şekilde tutmanız gerekiyor. Yani top olan kısım aşağı bakacak şekilde ve hiç kaldırmadan aşağı yukarı doğru hareketlerle kendimize doğru çekiyoruz. Aynı zamanda her uygulamanın ardından da budak aletimizi nemli bir bezle temizliyoruz. Yapmış olduğunuz budaklarınızı beğenmezseniz tekrar rölyef pasta sürüp üzerinden geçiş yapabilirsiniz. İşte oluşturmuş olduğum budaklarımın görüntüsü bu şekildeydi. Boyama işlemlerimde de yaptığım gibi yine kırk sekiz saat kurumaya bıraktım. Daha sonra da Wash Effect ve eskitme kremimi uygulama aşamasına geçtim.
Bu aşamada kullanacağımız malzemeleri ekranda görmüş oldunuz. Öncelikle Wash Effect boyalarımı sulandırmadan eskitme fırçamla yüzeye uyguladım. Daha sonra da aralara eskitme kremi sürdüm. Aslında boyaları karıştırıp da uygulayabilirsiniz. Tamamen gelişigüzel bir şekilde uyguladım. Daha sonra da nemli bir sünger yardımıyla bunları çekmemiz gerekecek. İlk etapta süngerim nemli olmadığı için boyaları yaymaya çalışırken pek başarılı olduğumu söyleyemem. Daha sonra süngerimi ıslatıp geldim ve bu sefer amacıma ulaştım. Silme işlemi yaparken süngerimizin nemli olması gerektiğini daha önce söylemiştim. İşte bu aşamada süngerim nemli olmadığı için boyalar tam olarak birbirine karışmadı. Daha sonra süngerimi ıslatıp geldim ve istediğim sonuca ulaştım.
Boyama işlemlerinin ardından sade bulduğum konsolun kapaklarına stencil uygulamaya karar verdim. Bunun için stencil şablonumu aldım ve kapağın orta kısmına yerleştirdim. Bir tampon sünger fırça yardımıyla Cadence'in sıfır altmış numaralı siyah boyasını uygulamaya koyuldum. İlk etapta elimde olmadığı için stencil yapıştırma spreyini kullanmadım. Sadece stencili parmaklarımla sabitleyip o şekilde bir uygulama yaptım. Hiçbir sakınca da görmedim. Gayet de güzel oldu. Ama ikinci kapakta elimde bulunan saç spreyini uyguladım. O şekilde de güzel bir şekilde yapıştı ve elim özgür kaldı. Spreyi sıkarken yirmi santimetre uzaklıktan çok az bir miktar sıkmaya özen gösterdim. Yoğun kullansaydım boyamın atmasına sebep olabilirdi. Bu nedenle spreyi çok az bir miktarda ve uzaktan sıkmaya özen göstermemiz gerekiyor. Elinizde sprey yoksa benim ilk aşamada yaptığım gibi parmaklarınıza sabitleyip stencil uygulamasını yapabilirsiniz. Stencil şablonuyla elde etmiş olduğunuz desen hoşunuza gitmezse boyayı silip zemini tekrar aynı renge boyayarak yeniden uygulama yapabilirsiniz. Mobilya yüzeyine stencil uygulamadan önce bir kağıt üzerinde deneme yaparsanız olabilecek hataların önüne de geçmiş olursunuz.
Stencil uygulaması yapmış olduğum konsolumun kapaklarını monte ettim. Şimdi de çekmecemin yüzeyine farklı bir stencil şablonu uygulayacağım. Bu sefer yine saç spreyinden destek alarak bu şablonumu yapıştıracağım ve tampon sünger fırçamla boyama işlemine geçeceğim. Elinizde stencil fırçası varsa boyama işleminiz çok daha güzel olabilir. Elimde olmadığından ben tampon fırçayı kullandım. Hiçbir aksilik de yaşamadım. Sizler de benim gibi sünger yardımıyla boyama işleminizi yapabilirsiniz. Sadece bu noktada bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Boyayı süngerinize çok fazla yüklemeyin. Olabildiğince az miktarda kullanıp uygulama yapın. Yoksa desenler birbirine karışıyor. Boya ile olan tüm işlemlerimi tamamladıktan sonra mobilyamı vernikleme aşamasına geçtim. Yine boyada olduğu gibi vernikleme işlemini de kırk sekiz saat arayla toplamda üç kat olarak uyguladım. Bu arada vernikleme işlemini en az iki kat yapmamız tavsiye ediliyor. Siz bu katları dört ya da beşe de çıkartabilirsiniz. Vernikleme esnasında yine havlu rulo fırçamı kullandım ama bu sefer sapını değiştirdiğim için uygulama esnasında hiçbir sıkıntı yaşamadım. Vernikleme esnasında fırçamızı hep aynı yöne doğru götürüp getirmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer türlü izler oluşabilir. Bunun için havlu rulo fırçamızı belirttiğim şekilde kullanmamız gerekir. Aynı zamanda yüzeyin tozlu olmamasına da özen göstermeliyiz. Aksi takdirde toz parçacıkları verniğe yapışarak yüzeyde kötü bir görüntü oluşmasına sebep olabilir. Bulunduğunuz ortamın da yine aynı şekilde tozlu olmamasına özen göstermelisiniz. Verniği ilk kullandığınızda bunun rengi neden beyaz, acaba yanlış mı aldım deyip şüpheye kapılabilirsiniz. Ama hiç endişe etmeyin. Vernik kuruduktan sonra rengi tamamen şeffaflaşıyor. Verniğin taşlaşma süresi de yaklaşık yirmi günü buluyor. Bu süre zarfında masanızın ve konsolunuzun üzerine bir şey koymamaya özen göstermeniz gerekiyor. Aksi takdirde koymuş olduğunuz cismin izi kalacaktır. Tamamen taşlaşmasını beklemeniz çok daha iyi olacaktır.
Vernikleme işlemimin ardından yaklaşık yirmi gün sonra konsoluma yeni kulplar taktım. Almış olduğum bu halka kulplar sayesinde mobilyam çok daha modern bir görünüme kavuşmuş oldu. Masa ve konsolu boyadıktan sonra sandalyeleri de boyamaya karar verdim. Yine aynı işlemleri uyguladım. Sadece derimin yumuşaklığını kaybetmemesi için deri verniği uyguladım. Masamda uygulamış olduğum verniği uygulasaydım deride sertleşme olacaktı. O nedenle bu noktaya çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Tüm aşamalardan sonra bir bench de alarak mobilyamı dönüştürme işlemimi tamamlamış oldum. Umarım sizler de bu dönüşüm videomu beğenirsiniz ve eskimiş ama sağlam olan mobilyalarınızı atmak yerine bu şekilde dönüştürmeyi tercih edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.